Of, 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 of. Gel kemancı kardeş gel, gel. Bütün hünerlerini göster bu gece. Öyle bir Hicaz parçası çal oradan. Efkarım arttı, arttı bu gece. Efkarım arttı, arttı bu gece. Ben içtikçe sen durma çal kemancı kardeş. Kemanın telleri kopsun bu gece. Dağıt tüm efkarımı, dağıt tüm efkarımı dağıtabilirsen. Hüznümün astarı düştü bu gece. Hüznümün astarı düştü bu gece. Tüm makamlardan çal kemancı kardeş. Kulaklarım pasını atsın bu gece. Durmasın hiç gözlerimin yaşı. Sellerin bendini yıksın bu gece. Sellerin bendini yıksın bu gece. Öyle çal ki içinde aşk olsun, mehtap olsun. Coşsun dalgaları denizin sahile vursun. Ay ışığı vursun da suları solsun. Yakamuzlar denize düşmüş bu gece. Yakamuzlar denize düşmüş bu gece. Geçmişe dair hiçbir şey çalma kemancı. Dünlerin tozlu raflara attım bu gece. Bir ufak daha ver, bir ufak daha ver garson kardeş. İsyanlarımı kadehe vurdum bu gece. İsyanlarımı kadehe vurdum bu gece. Son bir makam daha çal kemancı, ince ince. O da sarhoşluğun mezesi olsun. Kırılsın gönlümün hasret prangaları. Özlemin canıma yetti bu gece. Kırılsın gönlümün hasret prangaları. Özlemim canıma yetti bu gece. Özlemim canıma yetti bu gece.